Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Avodart kapsül nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Avodart beş alfa redüktaz enzim inhibitörleri adı verilen ilaç grubuna aittir ve iyi huylu prostat büyümesi olan erkeklerde kullanılır. Avodart sarı, opak, oblong yumuşak jelatin kapsüllerdir. otuz kapsül içeren blister ambalajlarda piyasaya sunulmaktadır. Prostat büyüdükçe idrar çıkışında rahatsızlık ve sık tuvalete gitme gibi idrar yolları sorunları oluşabilir. Aynı zamanda idrar akışının daha yavaş ve daha az güçlü olmasına neden olabilir. Tedavi edilmediğinde idrar akışınızın tamamen bloke olma riski vardır. Bu durum acil olarak tıbbi tedavi gerektirir. Bazı durumlarda prostat bezini almak veya boyutlarını küçültmek için ameliyat gerekebilir. Avodart dihidrotestosteron üretimini azaltır. Bu da prostatı küçültmeye ve semptomları gidermeye yardımcı olur. Bu durum akut üriner retansiyon riskini ve ameliyat olasılığını azaltır. Avodart aynı zamanda tamsulosin adında başka bir ilaç ile birlikte de kullanılabilir. Avodart kapsülü kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Avodart'ı şu durumlarda kullanmayınız. Dutasteride diğer beş alfa redüktaz inhibitörlerine veya ilacın içeriğindeki yardımcı maddelerden herhangi birine karşı aşırı duyarlıysanız kullanmayınız. on sekiz yaşın altındakilerde kullanılmaz. Bu ilaç kadınlarda kullanılmaz. Bu ilaç sadece erkekler içindir. Şiddetli karaciğer yetmezliğiniz varsa kullanmayınız. Avodart soya yağı içerebilen soya lesitini içerir. Eğer yer fıstığı veya soyaya karşı alerjiniz varsa bu tıbbi ürünü kullanmayınız. Bunlardan herhangi birinin sizin için geçerli olduğunu düşünüyorsanız doktorunuza danışana kadar Avodart kullanmayınız. Avodart'ı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Karaciğer hastalığınız varsa Avodart'ı sizin için uygun olup olmadığını doktorunuzla gözden geçirin. Avodart kullanırken fazladan sağlık kontrolleri yaptırmanıza gerek olabilir. Kadın, çocuk ve ergenler sızdıran Avodart kapsülleri ellememelidir. Çünkü aktif içeren deriden emilebilir. Cildinizle herhangi bir temas olursa etkilenen bölge hemen su ve sabunla yıkanmalıdır. Cinsel ilişki sırasında kondom kullanınız. Dutasterid bu ilacı kullanan erkeklerin sperminde tespit edilmiştir. Partneriniz hamile ise veya hamile olduğunu düşünüyorsanız dutasterid bir erkek bebeğin normal gelişimini etkileyebildiğinden sperminizin partnerinize temas etmesinden kaçınmalısınız. Dutasteridin sperm sayısı, sperm hacmi ve sperm motilitesini düşürdüğü gösterilmiştir. Bu üreme yeteneğinizi azaltabilir. Avodart memelerde büyüme ve hassasiyete neden olabilir. Eğer bu durum sorun haline gelirse veya memede kitle veya meme başında akıntı olursa bunlar meme kanseri gibi ciddi durum belirtileri olabileceğinden söz konusu değişikliklere dair doktorunuzla görüşün. Kanınızdaki prostata özgü antijen adlı maddenin miktarının ölçülmesi için bir kan testi doktorunuzun prostat kanseri dahil olmak üzere prostat hastalığınızın olup olmadığını anlamasına yardımcı olabilir. Kanınızdaki normal miktarın üzerinde prostata özgü antijen bulunması prostat kanseri riskinizin yüksek olduğu anlamına gelebilir.
Avodart kullanan erkekler tedaviye başladıktan sonra ve ardından düzenli olarak prostata özgü antijen ölçümlerini yaptırmalıdır. Avodart kullanmanız kanınızdaki prostata özgü antijen miktarını azaltacaktır. Prostata özgü antijen düzeyiniz düşük olsa da prostat kanseri için hala risk altında olabilirsiniz. Doktorunuz prostat kanseri tespit etmeye yardımcı olmak üzere her seferinde test bulgularınızı karşılaştırarak prostata özgü antijen kullanmaya devam edebilir. İlacınızı doktorunuzun önerdiği şekilde kullanmanız önemlidir. İlacı düzenli olarak almamanız doktorunuzun prostata özgü antijen değerinizi izleyerek vardığı sonuçları karşılaştırabilir. Eğer Avodart kullanım hakkında herhangi bir sorunuz olursa doktorunuz ve eczacınıza danışınız. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Avodart kapsülün yiyecek ve içecek ile kullanılması, Avodart aç veya tok karnına alınabilir. Avodart kapsülün olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Avodart'ın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Şu durumlardan biri olursa Avodart'ı kullanmayı durdurunuz ve derhal doktorunuza bildiriniz. Deri döküntüleri, kabarık ve kaşıntılı döküntü, göz kapakları, yüz, dudaklar, kollar veya bacaklarda şişme, yaygın yan etkisi, ereksiyon olamama veya devam edememe, cinsel istekte azalma, cinsel ilişki sırasında salınan semen miktarında azalma gibi boşalmada zorluk, meme büyümesi veya hassasiyeti, tamsulosin ile birlikte alındığında sersemlik. Yaygın olmayan yan etkisi, kalp yetmezliği, kelleşme veya kıllanma. Bilinmeyen yan etkisi, depresyon yani ruhsal çöküntü, testislerde ağrı veya şişme. Avodart kapsül nasıl kullanılır? İlacınızı doktorunuzun söylediği şekilde alınız. Kapsülleri nasıl ve ne kadar süre almanız gerektiği ile ilgili şüpheleriniz varsa doktorunuza veya eczacınıza sorunuz. Genel doz günde bir kez aç veya tok karnına ağızdan alınan bir Avodart kapsüldür. Kapsüller bütün olarak yutulmalı ve çiğnenmemeli ve açılmamalıdır. Avodart uzun süreli bir tedavidir. Bazı erkekler semptomlarında erken dönemde bir düzelme fark eder. Bununla birlikte diğer erkeklerin etki göstermeye başlamadan önce Avodart'ı altı ay veya daha uzun bir süre alması gerekebilir. Doktorunuz size söylediği sürece Avodart'ı almaya devam ediniz. Uygulama yolu ve metodu ise Avodart kapsülleri bir miktar su ile birlikte yutun. Kapsülleri açmayın veya çiğnemeyin. Kapsüllerin içeriğiyle temas ağızda veya boğazda acıya neden olabilir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı çocuklarda kullanılmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı özel bir kullanıma gerek yoktur. Avodart'ın saklanması. Avodart'ı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. otuz derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.